Ne bakıyorsun öyle? Hüzünlü değilim diyorum sana. Benim mizacım öyle. Bak şarabım da daha bitmedi. Kendisiyle uzun yıllar süren seviyeli bir ilişkimiz var. <laughs> Ben ona para harcıyorum, o benim başımı döndürüyor. Böyle dört tarafı sularla çevrili bir yerdeysen, en yakın kara parçasına gözlerini kısıp öyle bakıyorsan, o zaman dostuna daha çok dikkat edeceksin. Çünkü sevgi öyle her yerde yaşayamaz. Kurur gider. Dostunla yüzmesini öğreneceksin. Yoksa boğulursun kardeşim. Ya tamam ya tamam. Bakma öyle. Hüzünlü değilim. Mizacım böyle. Doğduğumdan beri buradayım. Bak şarabım hala bitmedi. Ben onunla yürüyorum bu yolda. O da içimdeki sevgiyi etrafa dağıtıyor. Ne olmuş yani biraz sarhoş olduysak? Zafer sarhoşu değiliz ya. Ne unuttuk biz ya? Ha, çakacaktık. <laughs>